Bununla ilgili çok fazla örnek var. Yani bunu kısa bir örnek vereyim. Bir tane personelin bir otonomi pazarında gidiyor, bir araba alıyor. Kendi aralarında böyle bazı sohbetler geçiyor. Çalışanımız da tabii bizi çok böyle mest ederek, işte ben hani bu arabayı alıyorsam bu şirketime borçluyum. Yardımcı oldular madden manen. Bu şirkette istikrarı gördükten sonra kendimde bu özgüveni alıp arabamı aldım. Tabii firma sahibi de çok merak ediyor. Diyor ki ben illa bir onunla temas kurmak istiyorum. Bir arar mısın, sorar mısın? Kişi de bizi arıyor ve bize teşekkür ediyor. Bunu başarmamızın, bu personelde bu etkiyi bırakmamızın gerçekten de nasıl bir durumu olduğunu bizden anlatmamızı istiyor. Bize de bunu sağlayabilir misiniz? Bize de bunu söyleyebilir misiniz diyor. Biz de kendisine dedik ki buna benzer birçok personelimiz var burada. Yani personellerimizin özel günlerinde, düğünlerinde veya işte böyle manevi günlerinde, diğer hassas olan durumlarda personel bizim için çok önemli. Çalışanımız varsa biz varız. Bütün samimiyetimle söylüyorum. İstersem 10 dil bileyim, istersem çok tecrübeli olayım. Çok büyük değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin başındaki bir adam da olmuş olsam, ekibi yönetecek kadar bir kabiliyetin yoksa siz tek başınıza hiçbir şey yapamazsınız.